Önümüzdeki günlerde 2023 bitiyor, 2024 geliyor. Rabbim geçmişimizi affeylesin. Kavuşacağımız yeni yıl hayırlar, bereketler getirsin inşallah. Ben 2024 yeni yılın gelmesine veya yılla alakalı herhangi bir takıntım yok. Ve açık cümle kullanayım, düşman da değilim. Karşı da çıkmıyorum. Onu da baştan söyleyeyim. Meseleyi daha kolay anlatayım. Çünkü bir şeyin aslı doğruysa ben yapılan yanlışa itiraz ederim. İsa Aleyhisselam gibi peygamber dünyaya gelmiş. Onun dünyaya geldiği günlerde hürmet, saygı gösterilir. Göklere çıkmıştır. Kıyamete yakın inecektir. Hüküm budur. Aksini söyleyen, yok gelmeyecek diyen kafir olur. Dinden çıkar. Cehenneme hazırlansın. Allah böyle hadsizlerin de şerrinden muhafaza eylesin. Gelmeyecek diyor. Sanki sana soracak da gelip gelmeyeceği. Şimdi İsa Aleyhisselam'ın dünyaya gelişi. O zaman şöyle misal verelim. Madde 1. Cuma saati birileri eğlence yapmaya kalkışsa. Biz Cuma'ya düşman olmayız. 2. Siz söyleyin şimdi. Efendimiz Aleyhisselam'ın dünyaya geldiği gece birileri kalkıp böyle bir farklı müzik eşliğinde güya sazlı cazlı ne bileyim böyle bir program düzenlemeye kalkışsa. Biz o geceye düşman olmayız. Yapılan yanlışı yapmayın bunu deriz. Şimdi buradaki mesele bizim kültürümüz, yapımız, peygamberlere inancımız, peygamberlere saygı gerekir. O vesileyle tekrar Allah geçmişimizi affeylesin ve kavuşacağımız yıl hayırlar, bereketler getirsin. Meselenin özetin özeti bu. Ancak İskilipli Atıf hocamız merhum çok güzel bir misal verir. Der ki simge taklidi kişiyi kafir eder. Bu bilgi lazım. Bunu size emanet ediyorum. Etrafa duyurun. Şimdi bir insan hata etse, kusur etse, günah etse bunlar günahkar eder. Ancak simge taklidi kişiyi kafir eder. İskilipli Atıf merhum ne dedi? Ya şapka da bir bez, sarık da bir bez. İskilipli hocamız dedi ki o Kel Ali'ye, şu arkadaki duran bayrağımız, orada mahkeme salonunda Türk bayrağı vardı. Dedi ki Türk bayrağı da bir bez, Yunan bayrağı da bir bez. Bunu indirip öbürünü takabilir miyiz? Deyince çılgına döndü, cevap veremedi. Şimdi bu şu demektir. Yani Müslüman yanlış yapar ama simge olarak taklit edemez. Yani haç gavurluk simgesidir. Noel külahı, çam, bunlar simgedir. Hristiyanlık simgesidir. Buna şöyle misal veriliyor. Şurada buraya ben bir hilal yapıyorum, yıldız yapıyorum, kırmızıya boyuyorum. Ne oldu bu? Türk bayrağı oldu. Peki bunu kaldırdım. Buraya bir Allah muhafaza haç yapıyoruz. Mavi, sarı, kırmızıya boyuyoruz. Bu ne bayrağı olur? Bu da gavur bayrağı olur. Üstüne simgeye baktığın zaman bakıyorsun haç, bakıyorsun Noel külahı, bakıyorsun çam. Bu Hristiyanlık adetidir. Bir adamın günah işlemesi farklı, simge olarak gavur alametini taklit etmesi farklıdır. Onun için şimdi misali verirken inan canım sıkılıyor ama meselenin ciddiyetini anlayın. Hilal, yıldız ve kırmızı bayrağımızın üzerine, şimdi sessiz cevap verin, bunu anlatın. Bayrağımızın üzerine Allah muhafaza süs olsun diye haç konulabilir mi? Siz cevap verin.
Böyle bir şey olur mu ya? Sen de süs olsun diye haçı, süs olsun diye Noel külahını, süs olsun diye çamı. Ne oluyor ya? Buradaki mesele simge taklidi bu. Bu gavurluğun kendisi. Mesele basit midir? He, canımız öyle istiyor. Allah iman zayiatından muhafaza eylesin. Hem ülkemi seviyorum hem de bayrağın üzerine vesaire. Böyle bir şey olmaz. Yani insan kendi aslını muhafaza etmeli. Her türlü hata, kusur günahkar eder. Ama yapı olarak men teşebbehe bi kavmin, bir kavme benzemek ve huve minhum. O onlardan olur. Ve men radiye amele kavmin, kim bir kavmin yaptığına razı olursa kâne şerike men amile bihim, onların yaptığına ortak olur. Onun için bizim için mütevazi bir gece olarak peygamberin dünyaya gelmesiyle sevineceğimiz, geçmişimizin affı ve Allah'ımızın lütfedeceği ömür sermayemizin selameti için Rabbimize dua edeceğiz. Ve sevgili Allah'ım tekrar geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin.